Oy 50 dakika olmuş. Acaba durdurup baştan mı başlasak kanki?
Bilmiyorum ya, devam et. Boş. Bölersin. Devam et, bölersin ya.
En kötü öyle yaparız.
Stuff brings back some good memories.
Harbiden lan öyle de yapabilirdik bak. Bugüne kadar niye öyle yapmadık? Gene mi?
O yine mi? Bu da ama bu daha büyük.
Ha bu Rose'un mu acaba? Ha, yok değil.
Hayır oğlum, büyük. Bu şeyin main'dir. O küçük olan Rose'undu galiba.
Yok la o şey de bildiğin metal şeyi gibiydi ama ya. Çocuk şey gibi değildi o pek. Nereden gittin?
O zaman main bir sürü şeyi var.
Ya bu main şeyi ya zaten.
Kan kabloların üstüne. Nereden gidileceği hakkında hiçbir fikrim yok. Beni takip etme kanka.
Nereden oğlum? Bence yanlış geldik ya.
Aşağı atacağız galiba ya. Aşağı atacağız aynen.
Aynen.
Oo.
<clears throat> Ne o?
Gel gel, üfle üfle. Üfle gel. Ucundan üfle.
Kaval mı ne bu? Ha geç oraya uçuracağım seni.
Ha benim.
Oh. Saat kaç lan?
Bu neymiş? Burada ne var lan?
Nereden lan?
Ha yine kapı açacağım.
Oğlum nerelere geldik?
Bu ne lan?
Bu şey değil mi ya? Neydi o? Bu bizde vardı ya.
Aa bunu nasıl geçeceğiz?
Ne öldürüyor ki bizi? Ben onu da anlamadım.
Dalga öldürüyor. Ses dalgası.
Ha vuracağım ben gelirken galiba.
Ha ben kalkan mı yapacağım?
Ya da ben mi vuracağım gelirken?
Sen öyle kurtarıyorsun kendini, ben kalkanla.
Ha yok ben kurtaramıyorum galiba.
Nasıl ya?
Çok uzak kaldım. Dur geliyorum ben de.
Sen dene bir bakayım sen.
Yok yok
Kurtaramıyorsan ben gelip seni alacağım.
Bence kurtarabiliyorum ama bir bakayım. Kurtarıyor ya. Allah Allah tam zaman.
Yok kurtaramıyor. Ben seni gelip alacağım.
Emin misin kurtarmadığına? Kurtarmıyor evet.
Eminim emin. Gel. Arkama geç.
Bir daha bir daha.
Geçelim.
Aynı anda.
Aynen senin animasyonun var hatta onunla çarpışırken.
Gel.
Allah Allah.
Eyvah. O zaman ben sana buradan yapayım bir yerden.
Geliyorum bir tur.
Dur geri geleyim.
Yap da buradan nasıl geleceğim ki?
Abi düştüm ya. Abi bizde lag olduğu için ben senin tam olarak nerede olduğunu göremiyorum.
Dur geliyorum. Hadi. Abi arkandayken öldüm, görmedin mi?
Tam arkama geçme. Biraz daha geniş al. Tamam.
Atlayalım mı?
Gel benimle.
Ya hay ağzını kırayım.
Uf hadi be.
Hadi bu sefer yapıyoruz, tamam hadi.
Allah ben öldüm.
Lan atla aga. Ya nasıl bana vurdu ya?
Ama vallahi geldim bak. Kurtardım da olmadı.
Gördün mü? Tamam. <clears throat> Devam ki. Atlayalım.
Atla.
Tamam. Tamam çok iyi. Koordine olduk şu an.
Atla. Uf çok gittim lan.
Ya çok hızlı vurdu. Oh! Güzel kurtulduk ya.
Aynen.
Geliyor. Atla. Güzel.
Atla.
E ama niye oldu?
Allah Allah.
Tam geçtikten sonra mı acaba? Erken mi yaptık az önce?
Bilmiyorum ki.
Devam. Oy sesim gitti.
Atla.
Ya yanında durdum yanlışlıkla.
Abi ama yanıma da kalkan yapıyor aslında.
Ya burası bu kadar zor mu gerçekten ya?
Demek
Ha, gel.
zor aga galiba. Gel.
Devam yürü. Tamam atlayalım. Atlayalım atlayalım. Güzel. Gel gel. Ucuna kadar gel.
Tutturdum.
Tamam. Tamam. Bir sonrakinde atlayalım.
Gel sağlı.
Tamam. Devam ki.
Sağdan mı soldan mı?
Hiç fark etmez.
Çok yakından vurmaya başladım.
Lan lan. Heh, tamam.
Vurmuyor artık.
Aa yok, çıktık galiba şeyin.
Çıktık çıktık, vurmuyor artık. Koş koş koş. Burada kasıyor mu sende?
Yok. Lan bu da mı piyano çıktı ya?
Bende de kasmıyor. Bence bu şey ya, piyano değil de hani şey var ya. Adını unuttum ya.
Akordeon mu? Ya yok.
Aynen. Akordeon mu deniyordu, ne deniyordu?
Aa ikisine de sen üflüyorsun.
Bu trompet galiba.
Ha bana yol mu açıyorsun sen? Hayır ikimize de açıyorsun.
Ananı. Bence sana yok, sana açıyorum sana.
Allah.
Birimizin üflemesi gerekiyor çünkü, yoksa geçilmez buradan.
Abi aradan düştüm ya. İyice mal oldum. Dur dur rahat ya rahat.
Ben bir ona... <clears throat> Dur. Dur. Heh. Sen askerliği yine bir daha tecil ettirdin mi kanka?
Yok kanka ben de 2030'a tecilli zaten.
Ben geçen okulla konuştum.
Gel ben yolları açtım gel gel.
Lan bizim videoda konuştuğumuz şeye bakın.
<laughs> Ben de 2030'a tecil ettirdim işte direkt o üniversiteye girerken.
O dershane şeyinde konuşmuştuk ya seninle o zamanlardan. Ben bitti süre okulla konuştum. Benim de 2030 atmışlar. E-Devlet'ten baktım.
Ha işte zaten o zamanın herkesi 2030'a attılar diye biliyorum ben. Hani o dönem herkesi.
Galiba.
Ben sana şaşırmıştım hatta sen 2024 falan demiştin.
Sanırım. Ne oldu lan?
Ana ben geri gittim lan.
Bu ne lan?
Lan oğlum dönsene arkaya. Ha.
La bu sefer de ben kal. Öbür taraf.
<laughs> Sağlı geleceksin sen galiba.
Galiba aynen.
Yanlış yaptık abi. <laughs> Keşke ben dönseydim diğer tarafa ya.
He aynen, karşılıklı tutunacağız.
Ha yine müzik üflüyoruz.
Ne oluyor?
Aa uçuyoruz mu?
<clears throat> Cam falan.
Oba ittirdi bizi. Oha bura nere oğlum? Asgard mı burası?
Asgard'a geldik. Ha evleniyoruz. Evlilik müzikleri çalıyor.
Aa evet lan.
Hakim.
Boşanma yok artık. Oğlum bunun en sonu galiba evlenmeye gidecek galiba.
Bu kim lan? Oğlum zaten evliyiz ki.
Ama işte hani boşanmadan kurtulmak için. Hayır o orkestra bu orkestra pardon.
Bence evlilik şeyi ya bu.
Orkestra bu muymuş? <laughs> Onlar kaçırılmış kanka. Oha hepsini kurtaracak mıyız?
Hayda.
Oo biraz, biraz uzun aga bu.
Bitirmeden kalkmıyor muyuz?
Yarın saat kaç? Kanka senin okulun var 11'de bilmiyorum yani.
Oo 5 olmuş aman.
İstiyorsan burada bırakabiliriz yani.
Aa, yeni özellikler verdi.
Yeni mekanik. Bence bir bölüm daha gider ya.
Uç.
Ne diyorsun?
Tamam aga.
Ya da yarın mı yapsak ya?
Olur. Ya ben senin için dedim ama benim sıkıntı yok. Oğlum ben iyice Kaptan Amerika oldum ya. Iron Man, Kaptan Amerika her şey var.
Ya da yarın devam edelim ya kanka.
Tamam aga olur.
Oho, ne oluyor oğlum? Şeye döndük. Bu kanatlı adam neydi Kaptan Amerika'daki?
Falcon. Falcon, Falcon.
Neyse ya, yarın gel başa. Görmeyelim, spoiler yemeyelim. Yarın okuldan gelince go'layalım.
Buradan sonra artık zaten çok yaklaştık bence. Ben öyle hissetme. Ben hissetmiyordum hiçbir zaman. Artık hissediyorum sonuna geldiğimizi.
Zaten bir saat, tam birinci saatteyiz yani, bayağı sürdü bu video.
Oyun ne uzun oyunmuş ya ama güzel bir oyun.
Dur, daha bitmedi ya. Ne oluyor lan?
O aşağıda mini game var lan. Gel gel onu oynayalım bari.
Onunla mı? Tamam. Hadi onunla bitirelim. Oha lan, cennet gibi.
Lan bir futbol X, bir bu X, yo bu voleybol pardon.
Jump smash.
Jump smash.
Tamam.
Tamam. A jump'mış, X smash'miş tamam.
Bu ne bu?
A bir yerde mi oynuyorsun sadece?
Ne ki bu? Bir dakika, ne bu?
Ha ben de yedim lan sayı.
Ha, ben sana atıyorum, sen bana atıyorsun. Bir dakika, neyle smash atıyor demişti?
Ben X'le atıyorum. Da Allah. Aa vurdum.
Ben vuramıyorum.
Ah ıskaladım.
Buna alışmak zor ya.
Lan oğlum.
İkimiz de yapamıyorsun.
Lan.
Attım sana şu an. Sen de bana attın şu an. Tutamadım.
Vurdum. Oha nereye vurdum lan?
Lan bir tane daha mı?
Oha kaç top? Yeter lan. Lan oğlum yemeye başladım. Hepsini.
Toplar çarpışacak.
Toplar niye çarpışmıyor? Daha güzel olur. <laughs> Oğlum kaç tane top var oyunda?
Kanka anlamadım gerçek.
Oo ben iki tane yedim. Oo üç tane yedim.
Şu an berabere miyiz? Yok.
Yo bir sayı var aramızda galiba. Sayı olmadıkça top artıyor. Ben onu çözdüm.
Aa, ben düşürdüm.
Güzel. Sen bir el daha atalım mı? Son olsun.
Tamam. Ben bunu kontrollerini çok beğenmedim ama ya.
Çok ya kontrolleri sağ sol olması güzel ama bak sağ sol olması sıkıcı olurdu.
Evet de
Ya yönünü ayarlayabiliyorsun topun yani.
şu gölge biraz daha belirgin olabilirmiş nereye düşeceği hakkında.
Aynen. Aynen. O gölgeye doğru diyorsun. Daha da belirgin olabilirmiş.
Bir tane gitti benim.
Oğlum nasıl yetişeyim hepsine ya?
Sorma ya.
Ah ıskaladım. <laughs>
Aa geliyor. Sen nasıl o kadar hızlı vuruyorsun lan?
Tam böyle deş atıp ağzına vuruyorum.
Ah hepsi gitti.
Lan oğlum. Ben de bir tane yedim o arada. Çok çok arkaya.
Ben de shut up hiç yapamıyorum ya.
Hadi be. Uf ucundan vurdum. Oğlum sen ikisini birden vurdun. Birini soktum bak.
Harbi onu fark ettim. Çok yavaş gidiyor benim toplar.
Ha dash atmıyormuş mu?
Ay.
Normal vuruyormuş. Çaktım. <laughs> Allah ikisini de yedim.
Lan! Bu en uzun videomuz olmuş olabilir biliyor musun?
Ben acaba kiloluyum diye mi? Olabilir kanka. Şöyle köşeye doğru.
Ben bir yerlerde keserim bunu ya muhtemelen. Çok uzun oldu çünkü.
Bence de kesilmesi mantıklı olur.
İkiye ayırırız. Satrancı belki keserim ya.
Ana.
Aa beraberiz. Hayır ya. Köşeye düştü.
Yeah. Son anda lan. Yine aynı aldık ha.
Harbi.
10'a 2 yani.
Ben gidiyorum. Sikerim böyle. <laughs>
Futbolda olsa bunun güzel olurmuş ya. Futbolunu hiç görmedik.
Ya da devam etsek mi acaba ya bilemedim.
Bence aga sen okulunu düşün boş ver.
Tamam aga hadi yarın devam ki. Nasıl kontrol ediyoruz onu?
Aynen. Yarın kesin bitiririz ama.
Aynen. Yarın okuldan gelir gelmez ben yazarım sana.
Bu deşe bak. Aynen aga. Olur. Ben zaten evdeyim.
Yarın bitiriyoruz arkadaşlar. Tabii siz ne zaman izleyeceksiniz bilmiyoruz ama
Aynen. Yarın bitiririz.
biz yarın bitiriyoruz. Oğlum biz Cuma günü çektiğimiz videoda okuldan gelince şey demişim.
Ben yine kalkan atabilirim.
Hafta sonu kesin bitiririz. Ulan hafta sonu bitti. İlk defa oynuyoruz bu arada. Fark ettin mi? Dün full CR oynamışız ha.
Evet.
Ay.
Aga CR'ciyiz ya.
CR de sarıyor kanka. Yani şimdi çaktırma. Oradan da videolar gelebilir yani. Çaktırmayın.
Ben bilmiyorum aga o senin işin.
Oğlum ikimizin kanalı demedik mi?
İkimizi kanalda kanka ben CR çekmem zaten.
O da doğru. Jetpack, Rocketman.
Bilmiyorum. Ben de başlamam lazım aslında video işlerine.
Agalar videoyu bitiriyorum.
Ama tek kişilik aynen agalar.
<laughs> Ne?
Go.
Çünkü bu tam 1 saat 5 dakika olmuş. Girecek yani.
<laughs>
Ben bunu kesin ikiye ayıracağım. O satrancı keserim muhtemelen ya. Çok konuşmadık da orada. Bir suskunluk oldu düşünürken.
Sen bilirsin aga.
Ne yapıyorsun lan orada?
O. <laughs> Bura nere oğlum?
Nasıl yükseldin o kadar? Ha, yükseliyormuş zaten.
Yo yo bayağı gidiyor.
Oğlum daha da gidiyor lan.
Hadi arkadaşlar, video bitti.
Uy! Hızlandım.
Geliyorum.
Kaç yerimiz var kanka? 1 ve 2. 2 yere gideceğiz kanka. 1, 2.
Oğlum ne oluyor lan, ben kontrolü bıraktım şu an klavyeyi. Ha tamam. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz man. <laughs>